Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Vanlı hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Van Çatak Toplu Konut Projesi Hak Sahibi ve Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Vanlı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir elli üç konut için toplamda beş hak sahibimiz, üç artı bir otuz altı konut için ise yirmi beş hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde yapılmakta olup, çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizi Vanlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. iki artı bir kura programıyla başlıyoruz. dört numaralı hak sahibi G K üç blok üçüncü kat on yedi numaralı daire. iki numaralı hak sahibi G K iki blok ikinci kat on iki numaralı daire. bir numaralı hak sahibi G K üç blok zemin kat altı numaralı daire.
beş numaralı hak sahibi G K iki blok birinci kat altı numaralı daire
Yetmiş üç.
ve üç numaralı hak sahibi G K üç blok birinci bodrum kat iki numaralı daire oldu. iki artı bir konut kuramızı tamamladık. üç artı bir konut kuramızla devam ediyoruz. üç artı bir konut tipinde toplamda otuz altı konutumuz, yirmi beş hak sahibimiz bulunuyor.
Yirmi üç.
on sekiz numaralı hak sahibi D B iki blok zemin kat beş numaralı daire.
Bir.
yirmi beş numaralı hak sahibi D B bir blok bodrum kat bir numaralı daire.
On beş.
on bir numaralı hak sahibi D B bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
Yirmi.
yirmi dört numaralı hak sahibi D B iki blok bodrum kat iki numaralı daire.
On bir.
on üç numaralı hak sahibi D B bir blok ikinci kat on bir numaralı daire.
Otuz altı.
bir numaralı hak sahibi D B iki blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire. on dört numaralı hak sahibi D B bir blok ikinci kat on üç numaralı daire.
Otuz beş.
yedi numaralı hak sahibi D B iki blok üçüncü kat on yedi numaralı daire.
Otuz.
sekiz numaralı hak sahibi D B iki blok ikinci kat on iki numaralı daire.
Dört.
yirmi üç numaralı hak sahibi D B bir blok zemin kat dört numaralı daire.
Beş. Yirmi beş pardon. Pardon.
dört numaralı hak sahibi D B iki blok birinci kat yedi numaralı daire.
Yirmi dokuz.
on iki numaralı hak sahibi D B iki blok ikinci kat on bir numaralı daire.
Otuz üç.
dokuz numaralı hak sahibi D B iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
Otuz dört.
üç numaralı hak sahibi D B iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
On sekiz.
on yedi numaralı hak sahibi D B bir blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire.
Beş.
yirmi iki numaralı hak sahibi D B bir blok zemin kat beş numaralı daire.
On dört.
on altı numaralı hak sahibi D B bir blok ikinci kat on dört numaralı daire.
İki.
on beş numaralı hak sahibi D B bir blok bodrum kat numaralı daire.
Yirmi bir.
on numaralı hak sahibi D B iki blok zemin kat üç numaralı daire.
yirmi iki,
altı numaralı hak sahibi D B iki blok zemin kat dört numaralı daire.
on iki,
beş numaralı hak sahibi D B bir blok ikinci kat on iki numaralı daire.
yedi,
yirmi bir numaralı hak sahibi D B bir blok birinci kat yedi numaralı daire.
on,
iki numaralı hak sahibi D B bir blok birinci kat on numaralı daire.
sekiz.
yirmi numaralı hak sahibi D B bir blok birinci kat sekiz numaralı daire. Ve son hak sahibimiz on dokuz numaralı hak sahibi D B bir blok zemin kat altı numaralı daire oldu. Değerli Vanlı hemşehrilerimiz, Van Çatak iki artı bir ve üç artı bir hak sahipleri konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Vanlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı günler diliyoruz.